Selam arkadaşlar Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olun. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Burak Özçivit'ten yepyeni reklam çekiminden görüntüler geldi. Ben de görüntüleri sizler için derledim. Başarılı oyuncu bildiğimiz gibi Kuruluş Osman dizisiyle yanaşı bazı reklam çekimlerinde de e, bulunuyor çekimlerinden olan yepyeni görüntüleri burada. Özçevikler ailesine dair her şeyi kanalımdan bulabilirsiniz. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.